Dini bilgiler. Kelime-i şehadet getirmek. Kelime-i şehadet getirmek, İslam'ın 5 şartından ilki şehadet getirmektir. Kelime-i şehadet İslam'ın en özlü bir ifadesidir. Kelime-i şehadet, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü demektir. Anlamı, ben şehadet ederim ki, yani görmüş gibi bilirim ve bildiririm ki, Allah'tan başka ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki, Muhammed aleyhisselam onun kulu ve resulüdür. Tırnak işareti. Kelime-i şehadetin ilk kısmında Allah'tan başka ilah olmadığına, ikinci kısmında ise Hz. Muhammed'in, S.A.V. Allah'ın kulu ve Resulü olduğuna tanıklık edilir. Kelime-i şehadet bu tanıklığın dille açıklanması anlamına gelmektedir. Resulullah'a inanmak demek, onun bildirdiklerinin tamamını kabul etmek, inanmak ve hepsini beğenmek demektir. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol. Kadir Karahan ve Berduş TV.